Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kendimi biraz tanıtmak istiyorum. Adım Serdar Coşkun. iki bin on yılında mali müşavirlik ruhsatımı alarak serbest muhasebeci mali müşavir olarak çalışma hayatıma atıldım. Ayrıca Sermaye Piyasaları Kurulu bağımsız denetçi lisans belgem var. Kripto ve borsa yatırımcısıyım. İyi derecede İngilizce, orta derecede Çince bilmekteyim. Bu kanalı açmamdaki amaç küçük yatırımcıya finansal ve kripto dünyasında yatırım rehberliği yapmak. Amacım kripto ve finans dünyasında bilinçli yatırımcılar yetiştirmek. Karmaşık terimleri sadeleştirip herkesin anlayacağı dilde anlatmak. Küçük yatırımcı için alternatif yatırım türlerinden bahsetmek istiyorum. Birincisi kişinin kendine yatırımı. Yani kanalımı takip etmek, Twitter'da beni takip etmek. İkincisi ise konut ve arsa alımı. Konut kısmında ise insanın eğer oturacağı bir konutu varsa ikinci bir konut almak benim görüşüme göre yatırım değildir. Arsa konusunda ise arsa için uzun vadeli beklemek gerekir. Üçüncüsü ise altın yatırımı, yani güvenli liman. Altın yatırımına baktığımızda ise yıllık getirisi yüzde kırkı geçmemektedir. Bence bu enflasyonun bir tık üstü getiridir. Dördüncüsü ise borsa ve kripto yatırımı. Borsa ve kriptoda da uygun hisse ve uygun kriptoyu bulduğumuzda getirisi yüksek olmaktadır. Benim risk iştahıma göre en az beş x, on x makul bir getiridir. Arkadaşlar size yatırım geçmişimden de bahsetmek istiyorum. İlk yatırımımı bin dokuz yüz doksan iki yılında on sekiz yaşındayken hisse senedi alarak yaptım. O zamanlar dijital teknoloji bu kadar gelişmemişti. Bilgisayarlar bu kadar yaygın değildi. Alış satışlarımı banka A T M'lerinde yapıp televizyonda Teletext denen programdan takip ediyordum. İlk aldığım hisse Vestel, Zorlu Holding, Alternatif Bank. İlk yatırıma on sekiz yaşında başladım. Öğrenciydim ve harçlığımla, cep harçlığımla başlamıştım. Ama getirisi çok yüksek olmuştu. Köpek balığının kan kokusu aldığı gün o gündü. O tarihten sonra üniversite hayatım başladı. İşletme bölümü okuyordum. Uludağ Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü okudum. Bölümümü severek okudum. Bölümüm çok güzel bir bölümdü. O zamanlar en popüler bölümlerden biriydi. Okulu bitirdikten sonra çalışma hayatına atıldım. iki bin on yılında mali müşavirlik ruhsatımı aldım. Serbest muhasebeci mali müşavir olarak çalışmaya başladım. Hali hazırda da serbest muhasebeci mali müşavir olarak çalışmaktayım. Borsa ve kripto yatırımcısıyım. Borsada Amerikan borsası, Nasdaq'ta yatırımlarım var. Kriptoda yatırımlarım var. Türk borsasını kesinlikle düşünmüyorum. Uzun sürede düşüneceğimi zannetmiyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.